Ahmet Usta kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şu an hangi makineyle uğraşıyorsun?
Biz şu anda Duplo System dört bin ile uğraşıyoruz.
Şu an yeni mi geldi makine?
Duplo, evet. Duplo System dört binler yeni getirdik yurt dışından. Bunların servisini yapıyoruz burada. Sonra müşteriye teslim edeceğiz. Ee, bütün makineler geldiğinde biz buraya böyle bu şekilde söküyoruz. Her şeyini.
Evet.
Arızalı aksamları varsa onları değiştiriyoruz. Ee, yeni, yeni parçalarla. Sonra kontrollerini yapıyoruz. Burada en önemli olan dikiş kafalarının saatli çalışması. Dikiş kafalarını da orada gördüğün gibi Selam Usta'ya da tekrar gider bakarsın. Burada da dağıtıp komple revizyondan geçip burada test makinesinde test yapıldıktan sonra makineye takılıyor. Burada da kuleleri, diğer aksamları da takılıp sistem olarak da çalıştırıyoruz burada aynı zamanda.
Diğer makineler içeride galiba, bağlanacak olanlar.
İçeride kulesi var bunun. İki tane kulesi var.
Tamam.
Ondan sonra kesimi var.
Onlara da bakarız hem şimdi.
Kesim ünitesi var. Arta arka konveyörü var. Lülü var. Jogeri var.
Şey, kafalar nereye takılıyor?
Bunu kafalar şuraya takılıyor. Şu aksamlara takılıyor. Bunun kapakları da değişecek.
Şu şeyler galiba.
Sıfır gibi olacak makine.
Şunlar değil mi?
Evet, ikinci el konusunda biz çok iyiyiz. Ee, bizim gibi bu şekilde test eden, kontrol eden hiç kimse yok. Genelde insanlar böyle kamyon üstü ya da internet aracılığıyla aldıkları makineleri götürdüklerinde makineleri çalışmıyorlar. Bir sürü sorunlarla yaşıyorlar. Biz burada makineleri yaptıktan sonra müşteriye götürüyoruz, teslim ediyoruz. Bir de eğitim veriyoruz.
Ya sadece sat, sadece satış yok.
En az üç dört gün sadece satmakla olmuyor bu işler.
Ya gidip kurulumunu, eğitimini e, yapıp daha sonraki arızalarda da bakımını, servisini yapıyorsunuz.
Evet. Evet, aynı şekilde eğer bu şekilde vermezsen, programlarını öğretmezsen, arızalarını, hangi arıza nerede, ne arıza yapar, hangi kodları var, şifreleri var, bunları müşteriye tanıtmazsan çok zır şey çekiyor. Pişman oluyorlar, aldıklarına pişman oluyorlar. Ama biz eğitim verip bu şekilde çalıştırırsak çok iyi bir makine. Çok kullanışlı makine ve de gerçekten memnun oluyorlar. Bu makineler yedi yirmi dört çalışır.
Piyasada çok öyle piyasada çok makineyi sadece satıp hiçbir şeyle ilgilenmeyenler de var. Arızalı mı, çalışıyor mu, çalışmıyor mu çok var.
Kesinlikle. Ben görüyorum Facebook'ta bilmem ne de sistem dört bin satıyoruz, sistem üç bin satıyoruz diye firmalar var. Onlar makineyi bile bilmiyor. Makinenin ne olduğunu bile bilmiyorlar. Sadece gördükleri gibi satıyorlar. Ama biz böyle değil. Biz bu makineleri burada getiriyoruz. Önce biz kendimiz emin oluyoruz makinenin eksiğinden, aksandan. Kayışlarını değiştiriyoruz. Yorgun olan parçalarını değiştiriyoruz. Bunlara e, test ediyoruz burada. Aynı şekilde biz burada kağıt verip komple makine sistemi çalıştırıyoruz. Sonra müşteriye de gidip eğitim veriyoruz.
Anca bu şekilde çalışır makineler.
Şey, tel olarak kaç kiloluk bağlanabiliyor?
Bunlar dört bizim elimize, onlar bunun ürün malzemelerini de biz satıyoruz. Yedek parçaları da var aynı zamanda.
Var. He.
E, iki kiloluk, dört kiloluk teller, hatta on beş kiloluk tel bile takabiliriz. Telde sıkıntımız yok. Tellerimiz de kaliteli. Her çeşit tel bul-, bulabiliyoruz. Var. Telimiz var.
İyi. Selam Usta, sen herhalde dikiş kafalarıyla ilgileniyorsun şu an.
Evet, aynen gördüğün gibi komple dağıtmış durumdayız kafayı. Son cıvatasına kadar dağıtmış.
Hangi halden hangi hale geldi?
Yani şu daha bakıma girmemiş bir dikiş kafası.
Yani sökülüp parçalanmadı da.
Gördüğün gibi bayağı inci boncuğu, bayağı teferruatlı parçaları var. Ee, bunu daha bakıma almadık ama dağıttığımız bir kafa. Şöyle göstereyim. Kasa.
Yani bu hale geliyor.
Demin, demin gösterdiğim kasa tabii ki şu.
Bakımı yapılacağı zaman.
Ondan sonraki parçaları böyle komple dağıtılmış. Temizliği, bakımı yapılmış. Şimdi toplama aşamasına geçeceğiz. Eksik olan, kırık olan, işte aşınmış parçaları çalışarak artık eskimiş parçalarını değiştiriyoruz. Ve e, makinemize adapte edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Şimdi içeride e, bunların bağlandığı kulelere bakalım. Onlar da sırayla bakımları gerçekleştirilecek. Bunların hepsi yurt dışından gelen makineler. Ee, on istasyonu harman makinesi, kompresörü, e, basamaklar. Bu da diğer ikinci kule. Bunun da bakımı yapılacak. Bunlar diğer aksesuarlar. Diğer dikiş, kesim, ön kesim. Bu da diğer kule kapakları söküldü. Bunlar da bakımları yapılacak. Burada diğer arka üniteler. Bunların hepsi Lego gibi makineler. Bunların hepsi sırayla elden geçirilecek, kurulacak, bakımları yapılacak, testleri yapılacak. Çalışır bir vaziyete geldikten sonra gerekli müşterisine temsil edilecek.